Herkese merhaba arkadaşlar. KafaDengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeniniz Sümeyra. sekizinci sınıfın dördüncü ünitesiyle sizlerle devam ediyoruz arkadaşlar. Bu kısımda deyimler, atasözleri ve özdeyişleri işleyeceğiz. Öncelikle deyimlerden başlayalım arkadaşlar. Bir olayı, durumu ya da duyguyu dile getiren kalıplaşmış ve çoğu zaman gerçek anlamından uzaklaşarak yeni anlamlar kazanmış sözcük gruplarına denir. Bakalım hemen örnek üzerinden. Ona o kadar ağır sözler söyledi ki yenilir yutulur gibi değildi. Şimdi bu cümlenin sonunda yenilir yutulur gibi değildi deyimini kullanmış arkadaşlar. Yenilir, yutulur gibi değil deyimini bizim için kullanmış arkadaşlar. Bakalım ikinci örneğimize. Biz bunca şeye rağmen yıkılmadan acıyı bal eyleyerek yaşadık. Burada da acıyı bal eylemek deyimi kullanılmış. Olumsuz bir durumu olumlu varsayarak, o şekilde kabullenerek anlamında kullanılmış bu deyim. Yenilir yutulur gibi değil deyimi ise çok ağır kullanılan sözler için, hazmedilemeyecek cümleler için söylenilen bir deyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, deyimlerin özellikleriyle devam ediyoruz. Deyimler en az iki kelimeden oluşur ve deyimler genellikle mecaz anlamlıdır. Şimdi ne demek istedik? Örnek üzerinden inceleyelim arkadaşlar. Doktor bey odaya girince hastanın telaştan etekleri tutuştu. Şimdi burada etekleri tutuşmak bizim deyimimiz. Bakıyorum etekleri tutuşmak nasıl olmuş? En az iki kelimeden oluşmuş değil mi? Ve bakıyorum yine etekleri tutuşmak. Şimdi eteklerin tutuşması, yani alev alması, e, telaştan e, eteklerin ateş alması, alev alması, tutuşması mümkün mü? Gerçek anlamında mı? Hayır değil. Burada e, mecaz anlam söz konusu arkadaşlar. Görüldüğü gibi iki özelliğimizin örneğini de bu cümle üzerinden inceledik. Devam edelim. Deyimler kalıplaşmış ifadelerdir. Sözcüklerin yeri değiştirilemez.
Eş anlamlısı kullanılamaz. Bakalım diğer özelliğimize. Bazı deyimlerse gerçek anlamlıdır. Örnek, polis gelince tüm gerçekler açığa çıktı. Şimdi açığa çıkmak bizim deyimimiz. Fakat açığa çıkmak mecaz anlamlı bir deyim. Az da olsa e, mecaz anlamlı bir deyim değil. Az da olsa gerçek anlamlı deyimlerimiz de var bizim. Dolayısıyla açığa çıkmak bunlardan bir tanesi. <clears throat> Devam edelim. Deyimler ders verme amacı taşımaz, bir durumu ifade etmek için kullanılır. Şimdi ders verme amacı taşımaz, bir durumu ifade etmek için kullanılır. Ne demek istiyor yani? Bize herhangi bir öğüt vermez, yol göstermez, ders vermek de amacı değildir. Sadece var olan bir durumdur ortadaki, onu tasvir eder, o durumu betimler bize, o durumu ifade eder. Gelelim diğer özelliğimize, cümle halinde deyimler de vardır. Şimdi ne dedik? E, genellikle sözcük gruplarından oluşuyor ama az da olsa cümle halinde deyimler de vardır. Eski çamlar bardak oldu şimdi. Şimdi eski çamlar bardak oldu. Buraya kadar bizim bir cümle şeklinde deyimimiz söz konusu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hep birlikte kısa bir etkinlik yapalım sizlerle. Aşağıdaki cümleleri uygun deyimlerle tamamlayalım. Şimdi öncelikle e, buradaki deyimlerimizin anlamlarına bir bakalım. Bir dediğini iki etmemek. Bu bizim için hangi anlamda? Her istediğini yapmak anlamında. Bal gibi zaten hepimiz biliyoruz aslında. Bakalım üçüncüsüne. Bu biraz daha kalıplaşmış bir ifade çünkü. Bir e, e, tam anlamını şu anlamda kullanılıyor diye ifade edemeyeceğiz. Cümle içinde kendisince anlam kazanıyor. Üçüncüsüne bakalım. Barut kesilmek, sinirlenmek, öfkelenmek anlamında kullandığımız bir, bir deyim. Dördüncüsü ağız aramak, yani ağzını yoklamak, bir konu hakkındaki fikrini, e, düşüncesini öğrenmeye çalışmak anlamında kullanılır ağız aramak deyimi. Şimdi bu anlamını verdiğimiz deyimler doğrultusunda cümlelerimizle eşleştirelim. Babasının bu konuda ne düşündüğünü anlamak için nokta nokta. Şimdi bir insanın bir konuda ne düşündüğünü anlamak için ne demiştik? Ağız aramak deyimini kullanırız dedik. Babasının bu konuda ne düşündüğünü anlamak için ağzını aradı diyebiliriz mesela. Kendimiz zamana göre, şahsa göre çekimleyebiliriz bu ifadeleri. İkinci örneğimiz öfkeden nokta nokta yolcu hemen otobüsten indi. Şimdi öfkelenmek anlamında hangi deyim vardı? Barut kesilmek deyimi vardı. Dolayısıyla öfkeden ne diyebiliriz? Yolcuyu nitelemiş. Dolayısıyla barut kesilen diyebiliriz. Öfkeden barut kesilen yolcu hemen otobüsten indi. Devam edelim. Yalan söylediğini nokta nokta herkes biliyor. Şimdi bal gibi deyimini burada kullanabiliriz rahatlıkla. Çünkü bal gibi biraz cümle içinde anlam kazanabilen bir deyim. Devam edelim. Onun nokta nokta her istediğini yapardı. Şimdi hangisi bizim bu anlamdaydı? Deyimlerimizden bir dediğini iki etmemek deyimi her istediğini yapmak anlamındaydı. Dolayısıyla onu da bu cümleyle eşleştiriyoruz. Onun bir dediğini İki etmez, her istediğini yapardı şeklinde eşleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, bölümümüzün kafa sorusuyla beraberiz. Aşağıdaki deyimlerden hangisinde çok acı çekmek, çok üzülmek anlamında bir deyim kullanılmıştır? Seçeneklerimizi inceliyoruz. Sütten ağzı yandığı için yoğurdu üfleyerek yiyor. Şimdi bu bizim uzun olarak kullandığımız deyimlerden bir tanesi. Peki bu deyimin anlamı ne? Aslında bir durumdan ders almak anlamını taşıyor bizim için. Ders almak ifadesini, anlamını veriyor. Ne olmuş? Sütten ağzı yandığı için yoğurdu üfleyerek yiyor. Artık bir konudan ders aldı şeklinde ifade edilebilir. Gelelim B seçeneğine. Başından aşağı kaynar sular döküldü onu görünce. Şimdi başından aşağı kaynar sular dökülmek bizim deyimimiz. Bakalım hangi anlamda, neye uğradığı, neye uğradığını şaşırmak anlamında kullanılmış. Yine bir deyimi açıklarken bakın yine bir başka deyim kullandık. Neye uğradığını şaşırmak. Aslında bu da bizim bir deyimimiz. C seçeneğine bakalım. Onu o kadar özledim ki artık burnumun direği sızlıyor. Şimdi burnumun direği sızlamak, burnunun direği, direği sızlamak bizim bir deyimimiz. Bu arkadaşlar çok acı çekmek, çok üzülmek anlamında kullanılan bir deyim. Aslında cevabımız çıktı ama biz diğer deyimimize de bakalım, diğer seçeneğimize de. En sonunda onun bam teline bastı. Bam teline basmak, birini sinirlendirmek, öfkelendirmek anlamında kullanılan bir deyim arkadaşlar. Dolayısıyla bizim için doğru seçeneğimiz C seçeneği arkadaşlar. Bu onu o kadar özledim ki artık burnumun direği sızlıyor. Dolay- bir insanı çok özlediği için çok acı çektiğini, çok üzüldüğünü söylüyor bu cümle. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Dersimizin sonuna geldik. Kafa serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.